Merhaba arkadaşlar, Recep Atalar ben. Bugün size bilgisayarın temizliği ile ilgili, detaylı temizliği ile ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Windows on işletim sistemi artık e, mecburen e, kullanılması gereken bir işletim sistemi oldu. Artık Microsoft e, daha alt versiyonlara destek vermiyor. E, o yüzden bir an önce Windows ona geçmenizi öneririm. Windows on yedinin çalıştığı platformda rahatlıkla çalışabiliyor. Bu ön bilgiyi verdikten sonra işlemlerimize başlayalım. Evet arkadaşlar, başlat menüsüne tıklayarak ayarlar bölümüne giriyoruz. Ayarlar bölümünden sistem bölümüne giriyoruz. Sistem bölümünden de depolama bölümüne giriyoruz. Depolama bölümünden gördüğünüz gibi ne kadar depo kullandığını bize gösteriyor. Geçici dosyaları gördüğünüz gibi altmış iki gidiyor. Biz bunu beklemeyelim. Direkt geçiciye tıklayalım. Buradan taramasını yapsın. Diğerleri bizim için çok fazla önemli değil. Burası bizi dosyanın büyüklüğüne göre biraz bekletecektir. Sabırla bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bize bilgisayarımızı, geçici dosyalarımızı taradı. Bunu başka bir yöntemle de halledildiğini göstereceğim ben size ama e, burası da e, güzel bir yöntem. En kolay yöntem. Evet, bilgisayarın ön yüklemesi varmış. Geri dönüşüm kutusu da maşallah bayağı doluymuş. Şuraya dikkat ettiniz mi? Bilgisayarın fuzuli kapladığı otuz gigabayt bir alan kaplıyor. altı gigabayt da geri dönüşümde varmış. İndirilen dosyalarda bir kırk üçmüş. Geçici dosyalar, e, internetin gezindiği alanda kapladığı yerler, hata raporları. Bunların hepsini temizlediğimiz zaman bize kırk gigabayta yakın bir yer kazandıracak arkadaşlar. Basit bir şey değil. E, genelde Windows'a geçiş yapanlar, ben sekizden, Windows sekizden geçtiğim için arka planda bunu gizlemiş.
Bunu kaldır deyip kaldırıyoruz. Evet arkadaşlar, temizlik bitti. Böylelikle bak hepsi sıfır. Böylelikle makinamızda ciddi manada bir temizlik, tabi bu haliyle biz şey derken doldu yine. İnternet şu anda meşgul, o yüzden. Bunun bir yöntemi daha var, onu da evet, bunu kapatıyoruz. Diğer yöntemimiz şu. Buraya temizle yazıyoruz. Temizleyi tıklıyoruz. Hangi sürücü? Elbette C sürücü. D'de olabilir bazı işletim sistemlerinde. Burada bize e, neleri temizle, az önce temizlik yaptığımız için hepsi sıfır gözüküyor dikkat ederseniz. E, fakat şöyle bir durum var. Derin temizlik yapmak için sistem dosyalarını da seçmemiz gerekiyor. C diyoruz. Burada öbürünü de kapsıyor. Biz temizlik yaptığımız için birçok şey sıfır olacak. Burada da diğerinin kapsamadığı yerler olabilir. Onları da görebiliriz. Bakalım. Dikkat ederseniz hepsi sıfır. Gördüğünüz gibi. Az önceki sistemi buradan da yapabilirdik arkadaşlar. Şimdi kapatalım bunu da. Tekrar e, bilgisayarımıza bir bakalım. Durum neymiş? Dikkat ettiyseniz e, bize e, doksan altı otuz yediye düştü. otuz yedi gigabayt boş yer kaldı. E, bayağı bir boşluk. Tabii benim indirilenler vesaire falan filan dolu. Yani C M'de ekstra e, dolu yerler var. Bir de on gigabayta yakın bir program kurulu. Bir de e, çalıştırdan tabii hızlı çözüm bu. Pardon, yanlış yazdım. Çalıştır diyelim.
Run diyelim bakalım. Yemedi. Evet, e, ben daha önce yapmışım. Prefect diye bir yazılımı var Windows'un. E, benden yetki istiyor. E, bunun içini e, arkadaşlar temizliyoruz. Şu anda meşgul herhalde o dosya, onu temizlemiyor. Yine run diyerek yüzde temp diyoruz. Ben daha önce yapmışım. Bana geldi. Bunun içini temizliyoruz. Sıfıra kadar temizlemez. Şu anda kullanılan programları bırakır. Açık olan programları. Bir de bunun daha farklı bir yöntemi var. Run, aramaya run değil veya çalıştır değil de e, Windows'un tuşuna basarak, şu tuşa klavyede basarak R tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Burası da bize aynı yere getiriyor. Bir de bunu yıldızsız yapıyoruz. Pardon, yüzdesiz. Bunları da temizliyoruz. Son olarak bir de geri dönüşüm kutumuza bir bakıyoruz ne var ne yok diye. Bu Windows'un rahat çalışması için ve bize yer kazandırması için e, güzel bir yöntem, önemli bir yöntem. Bir de geri dönüşüm kutumuza bakalım. Geri dönüşüm kutumuzda önemli bir bilgimiz olabilir. Önce kontrol edelim. Ben de bunu boşalt diyorum. Evet diyorum. bir gigabayt da orada varmış. Onu da boşaltıyor. En son geri dönüşüm kutusunu yaparsak daha iyi olur. Çünkü biz burada temizlik yaparken bazı dosyaları geri dönüşüm kutusuna atabiliyor. Az önce tempi attı geri dönüşüm kutusuna.
Tekrar bakalım. Evet, dikkat ederseniz kırk bir gigabayta çıktı. otuz küsürdü. Yani üç dört gigabayt daha kazandık. Genel hatlarıyla bu arkadaşlar. Daha internetten araştırdığım kadarıyla Windows'un sistemi makalelerine girip bu kadar buldum. Daha Windows'la ilgili temizlik varsa alta yorum olarak yazabilirsiniz. Diğer arkadaşlar faydalansın açısından. Benim araştırdığım kadarıyla bu. Herkese başarılar diliyorum. Beğenip paylaşıp aynı zamanda yorum yapıp like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.